Bunalım Beat. Her şeyi bir kenara bıraktım senden sonra. iki bin on dört. Senden sonra bu gözlerim başka bu gözlere bakmadı.
Burası Aydın Record.
Senden sonra bu ellerim başka bir el tutmadı.
Ve ben Mehmetcan.
Senden sonra kafama sıkmak istedim. Ama başaramadım. Special for. Hakkım varsa sende, hakkım haramdır lan sana.
Elif Eriş.
Hakkım haram. Çocukluk aşkımı bugünden bitirdim lan ulan. Ben seni altı yıl bekledim, dönmedin sen ulan. Yeni bir hayatıma yeni defter açtım lan. Eski hayat defterinde sen vardın eskiden lan. O defteri yaktım, sen de git artık sevme beni. Sevmiyorum da lan, ben de artık lan seni. Ben de sevmiyorum, ben de sevmiyorum. Aa, hadi baba, gökyüzünde bulutları taktı peşinde bul diye. Bulutun teki dedi başka piçin koynunda. Ben burada dumanlarımla sabahlıyorken lan, sen orada piçin altında sabahlıyordun lan ben. Neden, neden söylesene lan ulan. Ben seni çok seviyordum oysa bırakıp git lan. Hadi, hadi sen de sevme git artık lan. Siktir git lan, yüzünü şeytan görsün senin ulan.
Ben değilim sana şarkılar yazan, ben değilim hasretinle yanan, ben değilim yokluğunda ağlayan. Unutma, ben o artık eski ben değilim. Ben değilim sana şarkılar yazan, ben değilim hasretinle yanan, ben değilim yokluğunda ağlayan. Unutma, ben o artık eski ben değilim.